Jetzt.
<laughs> Merhaba. Bugün Maximilian'a sürpriz olaraktan helikopter turu e, e, rezervasyonu yaptım. E, buraya gelirken de <laughs> ay konuşamıyorum Türkçe, çok sinirim bozuldu. Buraya gelirken de Maximilian'ın gözlerini kapattım. Bu göz bandıyla beraber kapattım ve hiçbir şeyden haberi yoktu. Dedim ki bir sürpriz yapayım. Bunu her zaman istiyorduk, bu helikopterle uçmayı New York'ta. Geçen sene geldiğimizde de istemiştik ama vakit bulamamıştık. Dedik bu sefer tam zamanı. Bugün buraya geldik. İlk önce buraya geldiğiniz zaman check-in yapıyorsunuz. Check-in yaptıktan sonra sizi bir odaya alıyorlar. Orada tüm bilgileri size veriyorlar. Ee, işte nereye oturacağınız, ne yapacağınız, işte nereleri göreceğinizin hepsini görebiliyorsunuz. Daha sonra çantalarınızı, her yeri, her şeyi bir dolaba kilitliyorsunuz ve uçuyorsunuz. O kadar çok güzeldi ki hayran kaldık. Max aşırı derecede çok mutlu oldu. Buradan anneme ve babama çok teşekkür ediyorum, bize sponsor <laughs> oldukları için. <laughs> Aynen. Max, Max, möchtest du etwas sagen zu meiner Mama, Papa?
Ee, teşekkürler anneciğim, babacığım. Seni seviyor. Siz, seni seviyorum. Sen, e, sizi sev çok seviyoruz, genau.
Sizi çok seviyoruz. <laughs> Evet, bu deneyimi herkese tavsiye ediyoruz.
<laughs>
Çok güzeldi hakikaten. Tüm videoların hepsini paylaşacağım zaten. Çok çok güzeldi.
Merhaba anneciğim, babacığım. Teşekkürler, çok teşekkür ederim. Siz seni seviyoruz. Siz seviyor. Sen, das klingt irgendwie falsch. Warte, was? Wie, wie sagt man das?
Sizi çok seviyorum.
Siz, siz.
Sizi çok seviyorum.
Ja? Okay, alles klar, nochmal von vorne. Merhaba, anneciğim, babacığım. Çok teşekkür ederim. Ee, sizi çok seviyorum. Ee, güzeldi.